Selam arkadaşlar, akşam yemeğim geldi. Arkadaşlar, akşam yemeğim gayet sağlıklı. Akşam yemeğimde kaynatılmış fasulye, bezelye, havuç ve yanında yumurta sucuk var. Arkadaşlar, birazcık mayonez. Her zaman olduğu gibi yine ekmeksiz yiyoruz. Ekmek yemiyoruz, zayıf kalıyoruz. Eğer ekmek yersek balonlayacağız. Onun için yiyemeyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet sade bir yemek. Doyurucu. Arkadaşlar, biraz da acı sosum var. Sriracha dediğimiz, bundan yiyoruz. Üstüne ettim, bak görün. Arkadaşlar, videomu beğendiyse like yapmayı, abone olmayı, bilhassa kendinize çok iyi bakmayı hiç unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.